Evet ben Orsen. Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Her şey yolundadır umuyorum. Sağlıklar yerindedir diye düşünüyorum. Çok uzun zamandır ya gerçekten yani evet, neden bilmiyorum, YouTube yorumlarına yazmıyorsunuz ama benle görüştüğümüzde, denk geldiğimizde vesairede neden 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 yemiyorsun dediğiniz şeye geliyoruz. Bugün çok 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 sevdiğimiz bir mantı yiyoruz. mister Dumpling'den dumpling mantı yiyoruz. Bu bildiğimiz e, suda haşlanan mantılardan değil, çıtır mantı. Biraz da büyük bir mantı. Ağzımın sularını zor topluyorum. Ne yaptık? Gittik güzel bir uygulamayı açtık. Siparişimizi verdik ve dumpling mantılarımız geldi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz efendim. Çok sağ olunuz. Ay, çok mutluyum.
Ben de mutlu oldum daha ya.
Yaşasın.
Mantı.
Yaşasın karbonhidrat.
Bir de arkadaşlar mantıya gerçekten bir yeni bir soluk getirdiler. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Abi çok güzel değiller mi ya?
Büyüdükçe de büyüyorlar.
Maşallah.
Maşallah diyelim. <laughs>
Mantı her zaman çok güzel bence ya.
Bak şimdi bak. Bak Murat, bunu çok zamandır görmedik. Bak şimdi. Biraz ses gelecek artık, kusura bakma.
Paketlemeye biraz para harcamış.
Abi paketlemedir ya. Bak şimdi hep neler gördük biz. <laughs> Çatal çıkmayan bovlar gördük. Bak böyle çiçek gibi. Ya bu benim için olmazsa olmazlardan bir şey biliyor musun? Mantının yanında. Turşi.
Sadece mantı mı bu?
Ha, turşu zaten çok sevdiğimiz bir şey de. Ve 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 bence altı yağlı bunun.
Turşi.
Ve yoğurdumuz.
Sarımsak mı?
Sarımsak, sarımsaksız?
Aa lütfen. Tabii ki. Ya bir kere sarımsaksız mantı yiyen, tamam mı?
Ilıktır.
Ilık. <laughs> Öyle demeyelim. Sarımsaksız mantı yiyen gitsin. Bak gerçekten söylüyorum. Gitsin. O niye bağırdınız ya o kadar?
Kumda oynasın.
Kumda oynasın.
Belki sarımsak sevmiyordur ya.
Se o zaman mantı yemesin.
Aa, ben çok severim bu arada ama yani sarımsak yemiyor diye de bir insana şey yapamam.
Eee o zaman. Yok yok ya. Şimdi date mate bilmem ne muhabbetleri var. Yani date'te date'im varsa sarımsak yemem. Date ha, benim değil canım.
Date neymiş ya? Hayır hayır, ben zaten senin demiyorum yani.
Ha yani.
Date nedir?
Ha, date nedir?
Nasıl yapılır?
Ya işte biz onları çok bilmiyoruz. Maalesef bizim bu ekibimiz çok mutasip bir <laughs> ekip. Ya işin şakası bir tarafa. Evet yani belki bir iş yemeğine gideceksen, belki bir özel etkinliğin varsa sarımsaksız yemek durumunda kalabilirsin ama yine diyorum ya, o zaman mantı yeme. Başka bir şey ye.
Yani şey hani çok üstüne dökeceğim bir yerde yeme zaten. Şimdi benim aklıma direkt üstüme dökmek geldi. Şu an gerildim.
Tamam. Ben döküyorum zaten sürekli.
Ben de dökerim canım. Yani.
Ay arkadaşlar.
Evet. Heyecan verici.
Of, öyle bir kokuyor ki.
Göreceğiz mi biz onu, gördük mü?
Gördük mü?
Bilmem.
Ama ben bir de yoğurtladıktan sonra göstereyim ya.
Aa tamam. Domates sos da var tabii.
Her şey var. Ben bunun hepsini döküyorum. Siz de yiyeceğiniz bundan sonra, yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum, sarımsaklı yer miyiz artık?
Yenir yenir. Ben size söyleyeyim, yenir. Hazır mıyız? Şöyle yapayım mı Murat? Belki bir yerlerden bir şey görüyor musun?
Şılafın şılafın.
<laughs> Yep.
Geliyor.
Almanya'daki şubelerine bir reklam sloganı buldum bak dökerken.
<laughs> Gerçek büyüme.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yoğurt az değil vallahi, hoşuma gitti.
Bayağı bir Yoğurt var. Üf.
Bu da tabağın A S M R'si.
Çok güzel kokuyor. Bu arkadaşı da gösterebiliyor musun Murat? Sen oradan telefonundan çek istiyorsan şunu.
Ya o işinin başında yani hani bu çocuk da kendi işinde, gücünde, kediliğinde.
<laughs> Şurada bir yerlerde. Bak buraya koyarız bak. Ne oldu? Minik. Ne oldu? Bak şimdi. Hop. Bak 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 nasıl, nasıl bakıyor bak.
Sen fazla dikkat çekiyorsun yalnız ha.
Bak.
Oh.
Bak kafa oynuyor bak, görüyor musun bak.
<laughs> Ya çok komik ya. Güzel çocuk.
Gelecek mi? İstiyor musun? He?
Verme çocuğa.
Ya vermem zaten, ben yiyeceğim. <laughs> Ya arkadaşlar bunu çok, burayı çok uzattık ama kusura bakmayın. Yani canlar, yani siz de kusura bakmayın. Bu neydi?
Canınız çektiyse artık.
Mert Bülent Temur gibi helal edin.
Hmm, aynen helal.
Ben bunu çakıyorum canlar.
Bak bakalım.
Şöyle yapayım bir dakika. Sesi duyduğum mu bilmiyorum da.
Maalesef.
Ben yutkundum. Onu söyleyeyim.
Ne alakası var?
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi size? Ne olur. <laughs> Bundan sonra çok sevdiğimiz yemekleri söyleyelim ne olur bak. Hani puan muan şu bu güzel de.
Yemeği sevdiğimiz şeyleri söylüyoruz tabii canım.
Ay ağlayacağım. Gözlerim doldu.
E, oh, sen de.
O kadar güzel bak.
İyidir ama. Çok iyidir.
Ama benim ama bu çekimi bitirmemiz gerekiyor yani.
Çok güzel. Neyse bence bir sorulara dönmemiz <laughs> lazım. Yoksa ben bunu yerim bitiririm.
Bilmiyorum, sarımsağı gömdüm.
Yani şimdi şöyle aslında hem gelen sorulardan da bakalım. Hem güzel şeyler var. Aslında güzel ya, sarımsakla demin geldiğimiz yer güzelmiş aslında. Şöyle sarımsaklı yemeği yedin, gömdün abi. Gece cam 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 gömdün. Çünkü akşam evde yalnızsın.
Evet.
O zaman size soru. Bütün gün yorulmuşsun. Hele sen zaten hayatın kayıyor çekimlerde. otuz beş kilo taşıyorsun. Sen deli gibi zaten yazımda ıvırdı zıvırdı uğraşıyorsun. Eve geldiğiniz ilk yaptığınız iş nedir?
Hmm.
Evet, benim genel olarak canım evim deyip tuvalete girmek. O ayrı bir konu. Ona geçiyorum.
<laughs>
Çünkü biliyorsun ki tuvalete girmediğin ev gerçek evin değildir.
Tabii Wi-Fi gibi galiba.
E, Wi-Fi gibi yani tabii canım abi.
Evet.
Sizin için gerçek ev tanımı ne onu da yazabilirsiniz tabii.
Wi-Fi'nin olduğu yer.
Evet, siz ne yapıyorsunuz? Burası sen de güldün. Seliciğim.
Ben de tuvalete giriyorum.
Ay demek ki erkekler bu konuda çok tek sabit kaldılar. Ben şey ya dışarıdan geldiğimde ilk yapacağım şey yani üstümdekilerden kurtulup oh Ev kıyafeti, bir duş.
Üf.
Tadından yenmez yani. Ben direkt hani ev, direkt ev moduna girmek istiyorum. Yani dış dünyayı dışarıda bırakmak, pijamalarıma kavuşmak istiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Benim hala midem böyle gurulduyor oğlum. Çok fena bu. Neyse. Peki bir şey söyleyeceğim size. Hani tamam öyle eve geldik. Yalnız. Tamam bir şey.
Bazı şeyler yapıldı.
Ha yani bazı şeyler yapalım. Peki evde yani yalnız başına ne yaparak zaman geçiriyorsun? Yani aslında şöyle şunu söylemek istiyorum. Yani ev bizim birazcık böyle kaçış noktamız mı? Böyle hani mabedimiz mi yani? İşte müzik dinleyeyim, Palo Santo yakayım, ne bileyim tütsü yakayım, işte bir müzik çalsın. Yani ya da şey var mı direkt gerçekten hani böyle herkesin evinde olan o beyaz yakanın, sen de bir zaman oturuyordun ya böyle gökdelenlerde, işte eline bir tane kahve almak ya da bir içecek almak, içki almak, bir şey yapmak ve dışarıyı izlemek. Ben metrobüsleri izliyordum, benim vizyonsuzluğum ama yani dışarıyı izlemek, yağan yağmuru izlemek, böyle arkada bir klasik müzik ya da sevdiğim bir müzik çalması, Palo Santo'lar. Bu gerçek mi, reel mi sizce?
Her zaman mümkün değil böyle bir şey olması. Ya değil.
Ya böyle şey mi yoksa hani böyle yemekte izleyelim ya da ne bileyim MasterChef izleyelim, yoksa daha cringe neydi? Evleniyorum muydu? Ben kimi, benim aşkım mıydı?
Bilmiyorum. Yani tamam, çeşitli şovlar var.
Neydi?
Çeşitli reality şovlar var yani izlenecek televizyonda ya da YouTube'da bir sürü şey var da. Yani evdeki boş aktivite dersen kitap yazabilirim ben yani hani çünkü hani bunun üzerine kitap yazarım yani hani evde boş boş yapılacak bir sürü şey var.
Kitap yazabilirim derken?
Bir kere ev ev benim için candır hani yani hani ev şahane bir yerdir.
Bilmem.
Canım.
Evet, aramızda en çok evde zaman geçiren kişi olarak.
Evet evet. Aynen ev, bunu size açıklıkla <laughs> söyleyebilirim. Ya çok fazla boş. Ben hani evde tek başımayken temizlik yapmayı da severim. Kitap okumayı da severim. Dizi izlemeyi de severim. Her şeyi severim yani hani.
Te- temizlik yapmak zaten bir ritüel ya.
Ay tabii ama o tek başınayken mesela evde biri varken çok güzel olmaz.
Ne olmayabilir bilmiyorum.
Ya benim için ev huzurludur. Ben evde sıkılmam.
Ben eve gelince kurgu yaptığım için genelde çok boş vaktim olmuyor.
Hiç mi?
Ne oldu ya? <laughs> Şurada iki sohbet ediyorduk.
Vallahi sohbetten kopartacak kadar güzel bir turşu.
Afiyet olsun.
Bak kurşun atar kurşun yerim bunun için.
Yok artık.
Bak böyle öf.
Afiyet.
Ankara çubuk turşu tadında.
Gerçekten mi?
Of diyorum ya.
Birinin Ankara çubuk turşusunu pakette vermesi beni mutlu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biz bu çekimden sonra mister Dumpling'e gideceğiz. Net yani. Onu çok net söyleyeyim. Çünkü bu hiçbirimize yetmez bu. O zaman peki. O zaman şuraya geliyorum. Birazcık şey durum var ya. Çok hani insanlar başladı bu ara. Canım seni çok özlüyorum. Hep seni aramak istiyorum. Hep aklımda. Ben arayacaktım falan seni böyle samimiyetsiz samimiyetsiz gelenler var ya. Da böyle hep kendi çıkarları için tam da o telefon çalar. Yani mesela şöyle bir şey var. Bunu anlatmak zorundayım.
Ya, anlat artık ne anlatacaksa.
<laughs> Sıçtık. Sıçtık. Neden biliyor musun? Çünkü benim hayatımda çok fazla böyle insan var. Şöyle telefonum çalar abi, tamam mı?
Tamam.
Alo, ne haber abi? İyi abi sağ ol, sen ne yapıyorsun? İyi ben de, sen ne yapıyorsun? İyi abi, devam ediyoruz. Hayat meşgalesi. Her şey yolunda mı? Her şey yolunda abi. Senin nasıl? Her şey yolunda abi. Ve sessizlik.
Giriş cümleleri geçti.
Sessizlik. Koca bir sessizlik. Çünkü neden? O arkadaşım bana işi düştü.
Hı.
O yüzden aradı beni.
Hı.
Diyorum ki ben artık bayağı boz. Abi buyur neden aramıştın diyorum.
Bence çözümü hızlı getiriyorsun.
Ama o çok samimiyetsiz değil mi?
Yardımcı oluyorsun işte.
O, abi bak şunu desen ne güzel olur değil mi? Alo ne haber abi? İyi sağ ol, sen nasılsın? Merhabalaştık. Ya benim bir işim düştü ya da bir işi, bir iş için arıyorum abi seni. Bla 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 bla. Karşılığı cevabı. E konu kapansa.
Ya bilmiyorum.
Çok samimi ya, öbürü çok samimi ya, benim sen benim niye kaç kilo olduğumu soruyorsun abi.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun? Diyet nasıl gidiyor? Gitmiyor abi diyet.
Ya yok işte. Hani sen şey oldu da.
Ya da gidiyor da sana ne yani? Ama şimdi samimiyetsizlik de bak samimiyetsizlik çok çok çirkin bir şey. Demin ılık dedin ya sen ona.
<laughs>
<laughs> Yani samimiyetsizlik ılıklıktır abi.
Olabilir bak. Doğru bir kullanım olabilir bu.
Bak ciddi söylüyorum. Oğlum ben samimiyetsiz samimiyetsiz sorma bana. İşler nasıl? Sana ne? Kötü olduğumu duyduğun zaman mutlu olacaksın çünkü.
Belki de.
İyi olduğumu duyduğun zaman mutlu olmuyorsun ki.
Bilemem.
Hep bir acı yarıştıralım. Hep bir dert yarıştıralım. Ya bizim oğlan da araba aldı. Çok zorlanıyor. Almayaydı.
Sanayi muhabbeti gibi. Sanayinin içinde de bir şey anlatırken öbürü ondan daha büyük bir şey anlatma şey.
Evet.
Hani oğlum o da bir şey mi?
Heh.
Hmm.
Ya da bu kaynımda var. Cem Yılmaz versiyon.
Hmm.
Ha benim kaynım. Oğlum tamam kaynımda varsa o Allah şifa versin.
Şey bile samimiyetsiz olabilir bu arada. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun bu ara?
Ya o bir giriş cümlesi gibi oldu artık ya.
Yok ya. Tamam ama şey de var hani yani.
Ben,
Atıyorum bir süredir görüşmüyorsun. O bir seni yokluyor. Ne kadar hayatın yerinde.
Hı.
Ya da yerinde mi?
Hayatı ne kadar kötüleşti.
bana gelen bütün mesajlar, iş mesajları az önce de olduğu gibi. Murat canım selam, nasılsın?
Hı.
Canım. Evet.
Yani ya samimiysen. Ondan sonra cevabını beklemeden hemen pıt pıt.
E tabii canım.
Anladım.
<laughs>
Tamam, YouTube'a soruyorum.
Sor.
Sayın YouTube sana soruyorum. Sayın izleyen. En sana sorulan ya da sana gelen en samimiyetsiz cümleler nedir? Yani lütfen bize yaz. Yazmaktan üşenme. Yani bir iletişim olsun aramızda ya. Biz onu seviyoruz. Yoksa evet hani e, izliyorsun, teşekkür ederim. Muhtemelen abone oluyorsundur. Olmuşlardır herhalde.
Yani.
Herhalde yani. Olmuşlar.
Olmadılarsa da olsun.
Olurlarsa da seviniriz tabii ki. Ama sana yazılmış böyle en samimiyetsiz cümleleri yazarsan, paylaşırsan bizimle mutlu olurum. Mutlu oluruz.
Tatlım gibi.
İşte canım tatlım da var o.
Tatlı. Ama o kelime bak, en samimiyetsiz gelen kelime o.
Bu arada bunu duyuyorum size de bende de var o samimiyetsiz kelime canım tatlım bazen. Hani çok görüşmeyince belli bir hitabet oturtamayınca kaçıyor. Çok da kendimi açık etmeyeyim.
Görümcek kelimesi gibi değil mi? Hani böyle büyük görümcek, küçük görümce ya da bir elti mi oluyor, ne oluyordu?
He. E,
Evet.
<laughs> Aşağıya tatlım, yalnız onu öyle yapmıyoruz.
eltidi. <laughs>
Can, canlım.
<laughs> Yok.
Canım. Bunu ben bitiririm.
İyi.
Bence yok şöyle. Bence bunu
Sen onu ye, biz gidip yeriz zaten zaten.
Aynen sen artık seninkinden yemem ben.
ben bugün ben bugün yalnız şu an gideceğiz yiyeceğiz ya.
Biz, sıcağı, biz sıcağını yeriz, karışını yeriz.
Amma üst üste konuştuk, özür dilerim. Ben bir şey diyeyim. Söyle söyle. Du vallahi unut, duyamadım.
Bu arada o Dumpting'de e, şeyde gör, şey, menüde göremedik. E, gittiğin zaman rica ettiğinde yapıyorlar ama niye şeyde yok bilmiyorum.
Ne o?
Yarısını çıtır, yarısını haşlanmış yapıyorlar mesela.
Hmm.
Ben ona bayılıyorum. Sen de onu söyledim ama menülerde yok ya da biz bulamadık.
Yani belki şeyde yoktur.
Online'da yoktu.
Şeyde e, menüde vardır da online'da kısıtlıdır.
Abi online'da bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim. O ikisini bir araya koyduğunda bu çıtır değil diyorlardır. Bu soğuk diyorlardır.
Büyük ihtimalle.
Bu sıcak diyorlardır. Bu saçma sapan.
Hepsi bir pakete sığmıyor. Ama o şeyler var, mixleri var yani birçok.
Ama mix'in ikisi de aynı. İkisi de şey,
Bunu o zaman
Ha, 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 okey.
haşlama mesela.
bak ben size buldum cevabı. Şimdi bunu gideceğiz ya.
Ben bu soğuğu, ben bu soğuğu sizin için yiyorum arkadaşlar.
Git gittiğimizde soralım neden böyle.
O zaman şöyle, ben bugün arkadaşlar şey istemiyorum.
Abone falan olmayın.
Yok yok.
<laughs> Kapat kapat kapat.
Kahve istemiyorum. Bunu gidelim yiyelim yani. Hakikaten kahvesiz gidelim bence.
E tamam. Şu kahveyle kendimizi tıkamayalım mı Orsen Bey?
Olur mu? Ben bittim. Çok güzel bu çünkü.
Ben bittim.
Ben şu turşuyu da atayım ağzıma bir saniye. Yine bir A S M R seansı gibi. Bir saniye. Hmm. Murat, o zaman bunu atıp topluyorum. Hazır mıyız? Evet. Masamızı toparladık. Açılarımızı ayarladık.
Ağzımızı suyunu topladık.
İnanılmaz bak. Yani bu kadar çok ne beğendik en son bilmiyorum ama çok iyi ya. Yani çok iyi. Şimdi
Yani sonu belli olan bir film izlemiş gibi hissediyorum şu an.
abi
<laughs>
<laughs>
senin söylediklerin senin söylediklerin zaten çok güzel oluyor da.
Oo, uzun yoldan geldin.
Ee, yok bunu çok beğendik ya. Dumpling. Ay, yazamadım be.
mister Dumpling belirtelim mi bilmiyorum. Belki hassasiyetleri vardır.
Bilemem.
Tamam, mister Dumpling. Oldu mu? Görünüyor mu? Bunun altında mı kaldı?
Bilmem.
Bir de bunlar bir eski dükkanlarına pizzacı açtılar. Eğer o da onlarınsa ve güzelse gidip
Bir don
Ona da gidelim.
<laughs>
Adamlar yapıyor demek ki yani. Hakikaten diyorum.
üçlemeyi yapmış olabilirler.
Aha.
Karbonhidrat deyince biz.
Bilmiyorum ama bu çok iyi. Abi yani lezzete yani beş bir de yıldız vereceğim. Kusura bakmayın.
Uuu.
Yıldızlı beş.
Oğlum çok güzel ya.
Peki.
Yani
Allah var.
Ya karbonhidrat canımız ya.
Bol malzeme
Big Mac Big Mac endeksi. Ya ben bunu küçük sandım da bayağı var içinde.
doyuruyor. Sonra, sonra iki tane de tamam diyorsun yani.
Benim ha, benim de gözüme küçük geldi.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Ver.
Big Mac endeksine.
Gö- gönder.
Neymiş? Aa, birli bir şey. Aa, çok iyi.
Çok iyi abi. bir yetmiş altı ne?
Güzel.
Güzel.
Güzel mi? Çok güzel abi. Yani şöyle bak şimdi atlamayacağımız
Yoğurdu turşusu bilmem nesi sarımsağı.
Gerçi doğru, öyle düşünmek lazım.
abi yo bir ya şimdi şunu atlamayalım bak, bu bizim söylediğimiz oran makineden şeyden söylediğimiz.
Ha bir de tabii
App'ten.
Makineden söylediğimiz ne ya?
<laughs>
App'ten söylediğimiz.
platform ücretiyle
A T
Ha,
beraber bir de.
M'den söyle.
platformlar ıvır zıvır, bunu her videoda söylüyoruz, kusura bakmayın. Ama bu rakam yoğurdu, tereyağı, sosu, turşusu, paketi, bir de devasa bir paketle geldi aslında.
Tabii.
Bu çok iyi bir rakam bence. Şimdi e, şey de söylemek gerekiyor. Biz eğer YouTube size bu bir ücretli tanıtım içerir yazmıyor ise o video tamamen bizim kendimizin çektiği videodur. Sponsorlu bir şey içermez, reklam içermez. Biz bunları alıyoruz, yiyoruz, tadıyoruz ve geyik yapıyoruz zaten. Mevzuat gereği de bunu söylüyoruz. E, bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu bayağı üç tane tikle.
Uğurluyorum.
Hani bayağı bunun için balta gibi gideriz, yeriz, içeriz, yani koşarız, severiz diye düşünüyorum ben kendi nazımda.
Yaparız.
Haliyle bir de damgamızı basalım mı? Bunu ben sevdim.
Tabii.
Çok hoşuma gidiyor benim bu.
Yine korktu bu ya. <laughs> Okey.
Şeyi kaçırdınız. Temin Kedu ıslak mendil aldı gitti. Siz onu fark etmediniz. <laughs> Yani ağzında ıslak mendille kaçtı.
Neyse o zaman topluyorum canlar. Çıkış cümlemizi veriyoruz.
Ver bakalım.
Anlaştık mı? Bu videoyu ne zaman izliyorsanız saat akşam, gece yarısı vesaire. Gece yarısıysa biraz sorunlu <laughs> olabilir.
Evet.
Ama güzel bir mantı hak ettin bak. Bu güzel mantıyı al. Yalnız da olsan bu videoyu aç. Ya da bu videonun kapağını gördüysen biz buna da yapmaya çalışacağız. Sohbetimizi sevdiysen, muhabbetimizi beğendiysen, bize katkıda bulunmak istiyorsan abone olabilirsin, bildirimleri açabilirsin, yorum yazabilirsin, yemek önerebilirsin. Instagram'dan takip edebilirsin. Bu arada videolar içerisinde sorular soruyoruz. O soruları gerçekten size soruyoruz. Yani merak ediyoruz. Ee, şimdiye kadar da kanalda cevaplanmamış herhangi bir yorum yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten hepsini cevaplıyoruz. Bize katılırsanız, community'yi yaratırsak çok keyifli olur. Görüşürüz. Hayat istediğiniz kadar güzel olsun. Çok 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 mutlu olacağınız bir zaman olsun. Haftaya görüşürüz zaten. Dikkat edin kendinize. Siz görüşür müyüz? Burada mıyız?
Görüşürüz canım da şey.
Şarkıyı burada yasaklasak da mı saklasak?
<laughs> Herkes mantı yesin.
Abi müziği de mi? Herkes mantı yesin.
Mantı herkes.
Mantıyı herkes yesin.
Herkes.
Sarımsaklı günler.
<laughs>